Evet. Yeni bir videodayız. Ben her zaman olduğu gibi küçük plajlarda, güzel yerlerde arkadaşım Julyen'le beraber dalacağız. Bir kişiler yorum yapmış. Yorumda şu görmüş olduğunuz şu cihazlar hakkında kötü yorumlarda bulunmuşlar. İki yıla yakındır bu cihazlarla dalış yapıyoruz biz. O kadar çok yüzüktür, küpedir bulduk ki sayısını unuttuk. Ama kötülemeye gerek yok. Güzel bir videoda tekrar beraberiz. Hadi diyelim dalalım. İlk sinyalde görüşmek üzere diyoruz. Sizin de nasibiniz bol olsun.